Dur dur. Başla.
Arkadaşlar, bugün videomuzda Yakup'la penaltı yapacağız. 5'te bitiyor. Haydi Yakup açsın bakalım. Yakup gol attı. 1-0 arkadaşlar. Hayır, gol olmadı ya. Yakup yine kurtardı.
Gol.
Yes be!
Ya.
Kurtardı.
Tuttu.
1-0.
Arkadaşlar.
Hayır, yine kurtardı. Nasıl bir şey bu ya?
1-0. Şimdi gol.
Hayır, olmadı arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar.
Hayır, yine olmadı. Bu nasıl bir şanssızlık?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Beni seviyor musunuz?
Yine kurtardım, yes ya. İşte bu.
Arkadaşlar, beni yenmem için destekleyin.
Hadi. Hadi şimdi bende. 1-0 değil mi? Hayır, olmadı yine ya. Nasıl bir şanssızlık bu ya? Olmadı.
Arkadaşlar, yine kaçırdım.
1-0.
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Gol, 1-1 oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bunu gol atmam için like.
Yes, yine kurtardı.
Arkadaşlar, yenileceğim.
1-1 şu an arkadaşlar hala. Ya olmadı ya.
Arkadaşlar, elime bastı, gol.
Oo, gol oldu ya.
Gol.
Nasıl bir şanssızlık ya.
Beni destekledin.
2-1.
Arkadaşlar.
2-1 arkadaşlar.
Abone olun ve like atın.
2, 1. Ve gol gol.
Bir bak böyle de gidiyor.
Bakıyoruz. Değilmiş arkadaşlar. Değilmiş.
Arkadaşlar, değil.
Gerçekten değilmiş.
2 Öndeyim arkadaşlar.
2-1. Yes! İşte bu.
Two. Tamam, like.
Yes! 2-2 oldu. 2-2 Yakup.
Tutun. Benim tutacağım.
Yes!
Ya bana ne sayılmaz.
Evet arkadaşlar, tekrarlansın.
Gol!
Gol oldu ya.
3-2.
3-2 oldu ya.
3-2.
Ya olmadı ya.
3-2.
Nasıl bir şanssızlık anlamıyorum ki.
Hadi bir kartını 4
4-2 oldu. 4-2 oldu arkadaşlar.
Arkadaş, bunu tutmam lazım.
4-3 oldu. 4-3 oldu.
Arkadaşlar Hadi be arkadaşlar.
4-3 oldu.
Gol 5-3.
Arkadaşlar, kazanan Yakup oldu. Görüşürüz. Abone olun, like atın. Zile basın, bir de tavsiye olun arkadaşlar. Bay bay.